Altcoin rallisini başlatacak o coin. Altcoin rallisini başlatacak en büyük gösterge Bitcoin dominansının düşüşüdür. Bir önceki altcoin rallisinin başlangıcında her zaman Bitcoin dominansında sert bir düşüş gerçekleşmiştir. Para Bitcoin'in içinden çıkıp altcoin'lere girmiştir dostlarım. Tabii bu demek değil ki her zaman bu şekilde olacak. Para belki de doğrudan direkt olarak altcoin'lere girebilir. Yani Bitcoin'e girip sonrasında altcoin'lere girecek diye bir kaydı yok. Önce stabil coin'lere girebilir. Akabininde sonrasında para direkt altcoin'lere geçiş yapabilir. Bu mümkün. Hangi altcoin'ler ilk önce yükselişe geçecek? Bu videonun konusu bu dostlarım ve nedenleriyle birlikte. Bir önceki altcoin yükselişleri yapay zeka coinlerinde olmuştu. V L D coin gibi, Render gibi, Fetch gibi coinlerde olmuştu. Ama bu altcoin rallisidir diyemeyiz. Sadece küçük bir grup coin'de gerçekleşmiş bir ralliye altcoin rallisi denmez. Altcoin rallisi demek hemen hemen bütün altcoin'lerin yüzde yetmişi, yüzde sekseni yükselişe geçtiği anda olabilir. En kötü altcoin bile iki x, üç x yapabildiği ortamda altcoin rallisi geldi diyebiliriz. Ondan önce Web üç coinlerinde bir yükseliş geldi. Daha öncesinde Metaverse coinlerinde bir yükseliş gelmişti. Bunu biliyoruz. Biz geçmişe değil, şimdi geleceğe bakalım. Şu döngüyü bir hatırlayalım dostlar. üç yıl yükseliş, bir yıl düşüş döngüsü. Şu an yükseliş döngüsünün ikinci yılındayız. Ve her zaman da altcoin rallisi yükseliş döngüsünün üçüncü yılına tekabül etmiş dostlarım. Yine şu Bitcoin halving grafiğine bir bakalım. Halving'den sonra Bitcoin'de neler olmuş? Bu grafikleri hatırladıktan sonra lafı daha uzatmadan önemli olan gruba geçelim. Real World Assets, yani gerçek dünya varlıkları. Şu dönemde bu popüler ve aynı zamanda son zamanlarda Ethereum E T F'inin onaylanması. Bu iki değeri birleştirelim. Bakın ben buraya bir liste çıkardım. doksan civarı R W A coin'ini listeledim. Bu da yetmedi. Bu R W A coin'lerin arasından Ethereum altyapısında olanları ayırdım. Elimde kırk civarı altcoin kaldı. Daha bitmedi. Altcoin'lerin arasından, yani Ethereum altyapısında olan coin'lerin arasından piyasa değeri bölü market cap değeri birin üzerinde olanları ayırdım. Elimizde yirmi civarı altcoin kaldı. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü piyasaya giriş çıkış, el değiştirme hızı yüksek olan coinleri seçtim. Volatilitesi yüksek olsun istedim. Ve aynı zamanda maksimum arzı sınırlı olanları seçtim.
Tabii bu tam olarak bu şekilde olmayabilir. Kilitli olanlar olabilir. Kilidi açılacak olanlar olabilir. Bunlar değişebiliyor ama en azından CoinMarketCap'te maksimum arz sayısı belli olanları seçtim. Şu aşamada elimizde on iki civarı altcoin kaldı. Ve yetmedi. DEXTools gidip holder sayısına baktım. Holder dağılımına baktım. Yani bu coin'de aralarında yüzde altmış, yüzde yetmiş bir kişi, bir şirket elinde fazla o coin'i tutuyor mu? Yani coin'i manipüle edilebilir mi? Alıp başını bir yere götürüp ayrıca dump çakabilir mi? Bunu da eklediğimde yani en fazla yüzde onun üzerine çıkmayacak şekilde holder dağılımını eklediğimizde elimizde çok fazla bir coin kalmadı. Bunların arasından da CoinMarketCap'te en yüksek watch listine ekleyenleri sıraladım. Geriye elimizde sadece dört tane coin kaldı. Ve bunların arasında white paper'larını okuduğumda öyle bir coin kaldı ki elimizde. İşte şimdi o coin'i açıklayacağım ama öncesinde coin'in geleceği hakkında biraz konuşmak istiyorum. Tam olarak Real World Assets, yani gerçek dünya varlığı, şu an gerçek dünyada alınıp satılabilen hisse senedi olsun, yaptırılan sigortalar olsun. Bunun yanı sıra değerli olan ne varsa, belki de bir sanat eseri, belki de bir tarihi eser, aklınıza gelen her ne varsa, ev, arsa, araba, her şeyi tokenlaştırabiliyor bu sistem. Yani amacı bu diyelim. Örneğin sizin bir tarihi eseriniz var ve bunun kaydını bu sisteme yapıp ürünün bir kimlik numarasını belirleyip, ürünün bir özelliğini belirleyip sahibi olduğunuzun bir kanıtını oluşturabiliyorsunuz. Sattığınızda da o ürünü yine o kayıt üzerinden satışını gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Yani bu gerçekten çok ciddi bir çağ açan bir yenilik. Tabii bu yakın zamanda olur mu? Burası ayrıca bir tartışılması gereken bir konu. Ben şimdi detaylı bir şekilde bu white paper anlatamadım ama önümüzde bir altcoin rallisi olacaksa Ethereum altyapısında olan coinlerin yüksek olacağını düşünüyorum. Ve R W A tokenlarında mutlaka birkaç coin'in on x ila yüz x arası bir potansiyel barındırdığını da düşünüyorum. Listeyi buraya bıraktım. Bakın ilk beşe giren listeyi burada bıraktım. Bunları ayrıca bir değerlendirebilirsiniz. Benim R W A sepetim bu şekilde olacak. Bahsettiğim coin ise, evet bunu da araştırın. Şu an fiyatı bir dolar civarında ve aynı zamanda tepe noktası ile arasında yüzde elliden fazla bir fark var. Son bu beşe girenlerin ortak özelliği de yine aynı bu şekilde. Dostlarım buraya kadar izlediyseniz şu analizi çıkarmam aşağı yukarı iki günümü aldı bu analizi çıkarmam. Yani tabii ki de hiçbirimiz e, kahin değiliz. Ortada elimizdeki verileri inceleyip analiz ettik, araştırdık. Ortaya böyle bir şey e, çıktı. Gelecekte ne olur ne biter bilinmez ama mutlak suretle kendini önden gösteriyor. Rally'nin başlangıcı olabilecek e, coinler daha önce nasıl Metaverse gösterdi kendini, e, yapay zeka coinleri nasıl gösterdi kendini, Nvidia'nın yükselişiyle e, bazı coinler çıktı. V L D gibi bir şirket kendi coin'ini çıkardı. Burada bir aslında bir mesaj verildi. İşte bunları algılayabilmek, anlayabilmek ve önden konumu oluşturmak mesele aslında burada e, dostlarım. E, çoğunluk e, konuşmazken, çoğunluk neyin ne olduğunu anlayamazken biz yerimizi alırsak o zaman kazananlardan olabiliriz. E, tabii ki de Ethereum E T F'sini herkes konuşuyor. Tabii ki de R V A tokenları da şu an herkes konuşuyor. Ama hangi R coin? Asıl mesele burada. Şu an yüz civarı R V A coin var. Şimdi bunun e, bu haberin patlamasıyla birlikte bu coin sayısı belki de dört yüzlere, beş yüzlere çıkacak. Burada önemli olan doğru projeyi bulabilmek. E, bu da araştırma ve analizle olabiliyor bu şekilde. E, dostlarım, zil bildirimlerini de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.